İpek yolundan geliyorum. İpekleri satmaya.
Geç. Sen?
Keçe getirdim satmaya.
Geçiş izni?
Ondan yok.
Yoksa geçemezsin. Kapa kapıyı.
Esenlikler dilerim beyim. Bu köle kızları sen Gökordu'ya mı götürürsün ha?
Çekil yoldan. Çekil.
Ay, kızma beyim, kızma. Açım beyim, açım. Bana bir parça yiyecek ya da biraz para ver ha. Ha?
Çekin yolundaki şu dilenciyi.
Ha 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 ha.
Yardım edin! Bırak! Dur yapma ne olur. Yapma, ne istersen veririm sana.
Köle tacirliğini istemem. Şimdi sizlerle bir anlaşma yapacağız hatunlar.
Giriş izni tamam da seni hiç görmedik. Köle taciri Kelerli adamları nerede?
Ha, başımıza geleni hiç sorma. Yolda uğrular saldırdı. Adamlar öldü. Keler de yaralandı. Bana dedi ki, amcaoğlu dedi, Göksaray köle bekler. Sen köleleri al git dedi. Ben de geldim.
Doğru mu der?
Doğru der Albız.
Kapıyı açın.
Hay. Gel. Yaman, Börtü, gel. Kızlar, İnin aşağı. Şu kuytuya, kuytuya. Hadi. Hadi, hadi.
Yürü.
Geç.
Var olun hatunlar. Sayenizde şehre girdik.
Çift başlı kurdun pençesi öldü. Bizi kimse kurtarmaya gelmez diye kahırlanırdık. Ama Gök Tengri bize sizi gönderdi.
Köle tüccarının üzerinden bu kadar altın çıktı. Alın bunu.
Anlaştığımız gibi hana yerleşin. Benden haber bekleyin. Göksaray'dan kızları kurtardıktan sonra sizleri de obanıza götüreceğim.
Sen bizi merak etme. Yavukluğunla can yoldaşını kurtar.
Siz de kahırlanmayın. Çift başlı kurdun pençesi ölmez.